Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bu ikinci bölüm hatırlatayım dedim. Peki 2021'de ne oldu?
2021'de buzlar eridi ve pandemi başladı.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Biz hangi yıldayız?
1877.
1877.
Evet.
Nasıl yani?
Bildiğiniz 1877'deyiz.
Nasıl?
Wow. Aslında şimdi bizim maceramızı bir kısaca özetleyeyim. Şimdi biz sinemaya gidiyorduk. İki kankiş. Ve şimdi de ikinci oyunu, yani birinci oyun olarak kralın yanına mı geldik?
Hı hı.
Hadi ama robot, daha ne kadar sürecek?
Evet.
Bu arada geçen sefer Teddy sanırım bir saniye şuradan cebimde şeydi. Geçen sefer dediğim az önce anahtarı bulduk Teddy'de.
Evet, buranın çıkış yolu var mı? Çünkü buraya geçmemiz gerekiyor.
Evet. Evet, göstereyim. Burada.
Peki robot, şimdi oldu mu?
Peki siz bu anahtarı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ha. Ya Teddy aferin sana, nasıl buldun?
Robot daha bitmedi.
Teddy sen bunu nereden buldun ya? Allah'ım. Ben her kapıya bunu açmaya deneyip geliyorum.
Bir fikrim var.
Aa, bu açılmıyor. Bura açılmıyor.
Şurası sanki çıkışmış gibi geliyor çünkü gökkuşağı rengi. Deneyelim.
Evet.
Deneyin.
Robot diyor ki yeni oyun loading. Yeni oyun yükleniyor diyor robot.
Ve kedi de ayağıma değiyor.
Peki ama evet de başka kaç...
Teddy biraz dikkatli ol.
Senin oyunda olman gerekiyordu. Yani gerçek dünyada. Şimdi sen de hapsoldun. Bunun bulaşıcı olduğunu bilmiyordum. Peki o zaman bir team olup doğru hareket etmemiz gerekiyor.
Okey.
Robotcuğum, sorabilir miyim?
Evet.
Daha ne kadar yapacağız bunu? Robot bilemeyiz. Tamam. Peki anlaştık. Bilemiyoruz. Peki o zaman. Peki o zaman kim bilecek?
Ben çıkmaya çalışıyorum.
Robot yeni oyun loading. Aha. Peki galiba bunu araştırma kitaplarının arasında bulmamız gerekiyor.
Sonraki oyunu kazanan gerçek dünyaya gider.